Atamız burayı seçmiş zaten, başkent yapmış. Ankara Cumhuriyet'tir. Ve herhalde bundan feyz almış sevgili dayım, sevgili babam. Onlar da şirketin merkezini veya ilk kuruluşunu diyeyim, burada Ankara'da yapmışlar. Dolayısıyla Ankara bizim için hakikaten çok değerli. Sizler çok çok değerlisiniz. İyi ki buradasınız, iyi ki geldiniz. Sevgili çalışma arkadaşlarımız, sizler olmasaydınız bunların hiçbiri olmazdı. Çok teşekkür ederiz.
Bu gece vesilesiyle Koluman ailesinin tüm fertlerine, bize yol arkadaşlığı eden iş ortaklarımıza ve elbette bu anlamlı buluşmada bizimle olan siz değerli misafirlerimize ve dostlarımıza gecemize katıldığınız için gönülden teşekkür ediyorum. Kurucularımız Mustafa Koluman ve Türkay Saltık'ın bin dokuz yüz altmış beş yılında Ankara'da temellerini attığı bu şirket bugün beş ülke, yirmi lokasyon büyük bir aileye döndü. Mustafa Koluman ve Türkay Saltık bugün ne yazık ki aramızda değil. altmışıncı yılımızı kutladığımız bu güzel, biraz da soğuk Ankara akşamında onları hasretle anıyoruz. Bugün burada yıllarca bizimle omuz omuza yürümüş yöneticilerimiz, arkadaşlarımın varlığı genişleyen ailemizin gücünü gösteriyor. Hepinizin emeği, çalışkanlığı ve özverisi Koluman'ı altmışıncı yıllar boyunca taşıyan, ayakta tutan omurga oldu. Servislerimizde müşterilerimizi güler yüzle karşılayan arkadaşlarımızdan, kapınızı yıllardır ısrarla çalan satıcılarımıza, sivil ve savunma sanayi için yaratıcı çözümler üreten Ar-Ge mühendislerimize, üretim hatlarımızda kaliteli ürünler için ter döken tüm çalışanlarımız aslında bu hikayenin gerçek kahramanları. Bu, bu başarı da en çok onların hakkı.